Selamlar canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere internetten yatırımlı veya yatırımsız bir şekilde para kazanabileceğiniz yaklaşık 1-1,5 aydır devam eden bir siteden bahsedeceğim. Site ayın 8'inde açıldı. Bugün ayın 15'i. Geçen ayın 8'inde açıldı. Yaklaşık da bir ay 38 gün falan olmuş. 38 günlük site. Şimdi de canlarım, açıklama kısmında bir link var. Oraya tıkladığınız anda sizin karşınıza siteler, linkler vesaire kanallar çıkacak. Oradan benim bütün linklerime, Telegram gruplarıma, kanallarıma, şu anda içinde bulunduğumuz sitelere erişebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Anında oradan erişebiliyorsunuz. Daha sonra SunPower var. SunPower yatırım platformu yazıyor. Oraya tıkladıktan sonra karşınıza bu ekran gelecek. Bu ekrana canlarım telefon numaranızı giriyorsunuz, OTP giriyorsunuz. Yani telefon numarası girdikten sonra yeniden dene kısmında saniye bittiğinde OTP gönder var. OTP göndere tıklıyorsunuz. SMS doğrulama kodu geliyor. Doğrulama kodunu OTP girim bölümüne yazıyorsunuz. Onayla diyorsunuz, ardından şifre ve davetiye kodu zaten dolu olacak. Kayıt ol diyorsunuz. Kayıt olma işleminiz tamamlanıyor. Daha sonra giriş yapıyorsunuz bu şekilde. Giriş yaptığınız zaman böyle bir ekran karşılıyor sizi. Bu sitenin Telegram grubuna katılmak için buradaki Telegram simgesine tıklamanız yeterli. Daha sonra bu sayfa geliyor. Bu sayfada canlarım sizlere ücretsiz günlük 2 TL veren bir ürün veriliyor. 0 TL zaten biliyorsunuz. Yatırım yap. Tıkladığınız anda hesabınıza tanımlanıyor. Günlük 2 TL beleş geliyor buradan. Daha sonra Telegram gruplarında şu ödül kuponları dağıtılıyor. Ödül kuponlarına erişmek için Telegram kanalına erişmeniz lazım. Telegram kanalında zaten burada tıklayınca gelebiliyorsunuz. Gruba girmek için de canlarım buradaki Telegram simgesine tıklamanız yeterli. Müşteri hizmetleri de zaten bunun üstündeki. Daha sonra burada gördüğünüz gibi 172 TL günlük 8.40 TL veriyormuş. Minimum yatırım tutarı 172 TL, minimum çekim tutarı 100 TL canlarım. Haberiniz olsun. Hafta sonu para çekme işlemi yok. Bugün günlerden ne? Perşembe. Hafta sonu para çekme işlemi yok. Bugün var. Bugün de zaten para çeken insanlar resmi grupta paylaşılıyor sitenin. Haberiniz olsun. Daha sonra 172'ye günlük 8.40 veriyormuş. 342'ye günlük 17 TL veriyormuş. 642'ye de günlük 32 veriyormuş. 172 olandan 5 adet, 342 olandan 5 adet ve 642 olandan 4 adet satın alınabiliyormuş. Haberiniz olsun. Limitleri var. İsterseniz siz tek üründe bütün paketleri satın alabiliyorsunuz. Kupon kodu girim bölümüne geldiğimiz zaman da kupon kodları canlarım Telegram gruplarında veriliyor. Aynı şekilde yatırım yapan üyeye de veriliyor. Çekim yapan üyeye de kupon kodu veriliyor. Aynı şekilde de Telegram gruplarında her gün 8'de kod veriliyor. Bunları kullanıp yatırımsız da çekme işlemi yapabiliyorsunuz canlarım. Canlarım daha sonra şöyle panellerim kısmına geldiğimiz zaman yani ürünler burada gözüküyor. Ücretsiz ürün şu altta. Toplam 61 lira kazandırmış. Bu ekran görüntüleri bu arada Bundan bir hafta öncesine ait. Güncel değil. Haberiniz olsun. Benim şu anda güncel bakiyem 1999. <laughs> Her neyse. Kazancı topla dediğiniz anda toplayabiliyorsunuz canlarım. Burada enerji, kilowatt falan güzel yazmışlar, etmişler. Toplam kazanç da burada birikiyor. Birikmiş kazanç da aynı şekilde orada gözüküyor. Takım kısmına geldiğiniz zaman da bu şekilde buradan davet linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz ve aynı şekilde aşağıdan detaylara bastığınız zaman kimlerin ne kadar yatırım yaptığını görebiliyorsunuz. Daha sonra profil kısmına geldiğiniz zaman burada güncel bakiyeniz, para yatır, para çek bölümleri yer alıyor. Para yatıra tıkladığınız zaman canlarım şöyle bir ekran gelecek sizin karşınıza. Minimum 172 TL yatırım yapabiliyorsunuz. Sonra 342, 642, 2022 diye gidiyor. Devam etmek, devam etmek dediğiniz anda bu arada 7/24 yatırım yapılabiliyor. Haberiniz olsun. Otomatik ödeme yöntemi, Payson sistemi var. Burada asıl ödeme yapan kişinin adı, soyadı, ardından altına kendi IBAN'ınızı yazdıktan sonra ödemeye git diyorsunuz ve buradaki çıkan IBAN'a istediğiniz kadar o istediğiniz tutardaki yatırım işlemini yaptıktan sonra ödemeyi yaptım diyorsunuz. Tabii ki açıklama kısmına sipariş numarasını kopyalayıp yapıştırmayı unutmayın. Yoksa ödemeniz hesabınıza geçmeyebilir. Cüzdan bilgileri diyor. Burada yatırım bakiyesi ve cüzdan ne derler onun çekilebilir tutar ayrı tutuluyor canlarım. Sadece cüzdan bakiyesiyle ürün satın alabiliyorsunuz. Çekilebilir tutar ile ürün satın alamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani bir tane daha ürün satın alabilmek için, içerideki parayı döndürmek için çekip geri yatırmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Cüzdan bilgileri de zaten burada yer alıyor. IBAN'ınızı değiştiremiyorsunuz bu arada canlarım. Onu da değiştirmek için müşteri hizmetleriyle görüşmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Ve ana ekrandaki işte kazı kazan bölümüne geldiğiniz zaman da burada bunu kazıyıp kazancı topla diyorsunuz. Hesabınıza işte 1 lira ile 2 lira arasında bir para geliyor. Para çekme bölümünde geldiğiniz zaman da buradan miktar giriyorsunuz. Ardından devam etmek diyorsunuz. Ve para çekerken bile SMS doğrulama kodu istiyor. SMS doğrulama kodunu yazdıktan sonra para çekme işleminizi tamamlayabiliyorsunuz canlarım, haberiniz olsun. Başka da söylenebilecek bir şey yok. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten benim bütün gruplarıma, kanallarıma, şu anda içinde bulunduğumuz bütün sitelere erişebilirsiniz. Kendinize iyi bakın canlarım. Telegram grubuma katılmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Oradan bu siteler hakkında daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.